Merhaba. Bugün size azmi ve inancıyla hayatını değiştiren bir gencin gerçek hikayesini anlatacağım. Bu öykü size umut verecek ve ilham olacak. Videoyu beğenirseniz kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Böylece bu ilham verici hikaye daha çok kişiye ulaşabilir. Hadi başlayalım. Türkiye'nin Doğu Karadeniz'inde, sisli ve yemyeşil dağlarla çevrili küçük bir köy vardı. Bu köy, zamanın yavaş aktığı, insanların birbirini tanıdığı bir yerdi. Her evin kendine ait hikayesi vardı ama bazı hikayeler unutulmaya mahkumdu. Kahramanımız Mustafa, köyde yaşayan bir gençti. Babası köyün marangoz ustası, annesi ise ev hanımıydı. Mustafa küçük yaşlardan itibaren hem köy işlerine yardım eder hem de hayal kurardı. Ama hayat ona kolay bir yol sunmayacaktı. on altı yaşındayken babası hastalandı ve aile tüm geçimini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Mustafa'nın omuzlarına bir anda sorumluluklar yüklendi. Mustafa, çocukluğunu köyün ormanlarında, derelerin kenarında geçirdi. Arkadaşlarıyla futbol oynar, oyunlar kurar, bazen de ormanda yalnız başına hayal kurardı. Oyun oynarken bile Mustafa'nın aklında bir şey vardı, kendi köyüne ve insanlara faydalı olacak bir iş kurmak. Küçük yaşlarda köydeki yaşlıların evlerini tamir eder, çürük kapıları onarır, bozuk eşyaları tamir ederdi. Bu onun hem yeteneğini hem de sorumluluk duygusunu geliştirdi. Bir gün köydeki yaşlı imam onun azmini fark etti ve şöyle dedi: "Evladım, azimle yapılan iş imkansızları mümkün kılar." Bu söz, Mustafa'nın hayatında bir dönüm noktası oldu. Liseye başladığında Mustafa'nın hayalleri büyüyordu ama masraflar da artıyordu. Öğretmenleri onun yeteneğini fark etti ve burs imkanları sağladı. Mustafa, sabahları okul, öğleden sonraları köy işleri, akşamları ise kitap okumayla geçirdi. Bir gün köyün tek köprüsü hasar gördü ve ulaşım neredeyse kesildi. Mustafa, arkadaşlarıyla birlikte köprüyü geçici olarak onarmaya çalıştı. Bu sırada düşme tehlikesi atlattı ama pes etmedi. Liseyi bitirdiğinde İstanbul'da üniversite kazandı. Ancak şehir hayatı, köy hayatından çok farklıydı. Kalabalık, yüksek yaşam maliyeti, rekabet. Her şey Mustafa'yı zorluyordu. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne başladığında Mustafa kendini tamamen projelere ve derslerine verdi. Ama ailesi hala köydeydi ve maddi destek gerekiyordu. Mustafa, yaz aylarında çeşitli işler yaparak ailesine yardım etti. Elektronik, tamirat, küçük mühendislik işleri. Her şey onun azmini ve yeteneğini artırıyordu. Bir gün üniversitede büyük bir proje yarışması düzenlendi. Mustafa'nın tasarladığı yenilikçi enerji sistemi çalışmadı ve rakipleri alay etti. Ancak Mustafa gece boyunca projeyi tamir etti ve ertesi gün jüriyi etkiledi. Bu olay ona şunu öğretti: başarı, düşmekten vazgeçmemekle gelir. Mezun olduktan sonra Mustafa köyüne döndü. Artık sadece kendi hayatını değil, köydeki çocukların ve yaşlıların hayatını da iyileştirmek istiyordu.
Köyde eski bir okul binası yıkılmak üzereydi. Mustafa, bağış topladı, devlet kurumlarıyla görüştü ve okulu restore etti. İçine bilgisayar laboratuvarı, kütüphane ve atölye kurdu. Artık köydeki çocuklar sadece ders çalışmıyor, aynı zamanda Mustafa'nın sayesinde elektronik, yazılım ve mühendislik projeleri öğreniyordu. Mustafa'nın hikayesi kısa sürede çevre köylere ve şehir merkezlerine yayıldı. İnsanlar onun azmine, hayallerini gerçekleştirme kararlılığına hayran kaldı. Mustafa'nın hikayesi bize şunu gösteriyor: hayatta zorluklar kaçınılmazdır ama azim ve inançla aşılır. Küçük bir köyden çıkan bir genç, hem kendi hayatını hem çevresindekilerin hayatını değiştirebilir. Başarı sadece para veya ünvan değildir. İnsanlara fayda sağlamak, bir toplumu geliştirmekle ölçülür. Mustafa bugün hala köyde yaşıyor, yeni projeler üretiyor ve gençlere ilham veriyor. Onun hikayesi, pes etmemenin, azimli olmanın ve hayal kurmanın önemini hatırlatıyor. İşte izlediğiniz hikaye, azim ve inancın neler başarabileceğini gösteriyor. Eğer bu hikaye size ilham verdiyse, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Daha fazla gerçek ve ilham verici hikaye için takipte kalın.